Bis, Bismillahirrahmanirrahim.
Selçuk, Bismillahirrahmanirrahim. Selçuk kardeşim, benim hanımımın rahmetli olmasından dolayı gelmiş olduğun cenazesine katılman, evimde misafir olman benim için büyük bir şeref oldu.
Buyur Hayri abi. Evet. Evet. Allah rahmet eylesin.
Çok memnun oldum.
Sağ ol.
Allah razı olsun senden, annenden, babandan, eşimizden, dostumuzdan.
Amin.
Ne mutlu ki, ne mutlu ki böyle güzel bir ortamda biz dünyaya gelmişik.
Evet.
Müslüman bir anne babadan dünyaya gelmişik. Güzel bir ülkede dünyaya gelmişik. Ne mutlu ki Üstad Bediüzzaman Hazretlerini tanıyarak, onun eserlerini okuyarak yaşantımıza bir yön vermişik. Yoksa Şahin hocamızı tanıyarak, Hilaliye Kur'an kursunu tanıyarak, Hilaliye Kur'an kursundaki talebelerimize faydalı olmaya gayret ederken, çoluğumuzla çocuğumuzla dinimizi yaşamaya gayret ederken bu güzelliği, bu güzelliği bize öğreten Üstad Bediüzzaman kalkıyor.
Evet. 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 Otur otur abi.
Hadi yürü bir bu güzelliği bize tanıtan eşimiz, dostumuz sayesinde, Şahin hocamız sayesinde, Üstad Bediüzzaman sayesinde bu güzelliği eşimize, dostumuza anlatarak İslamiyet'e, eşe, dosta faydalı olmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla size ve bütün arkadaşlarımıza, Allah razı olsun arkadaşlarımızdan, size de çok teşekkür ederim cenazemize katıldığın için.
Evet. Biz de tekrar Allah sabırlar versin.
Allah razı olsun. Amin.
Başı sağ olsun.
Amin. İnşallah. Cümlemizin inşallah.
İnşallah. Gençlere bir tavsiyen olur mu Hayri abi? Gençlere bu, bu hayat hakkında.
Gençlere tavsiyem, gençlere tavsiyem her şeyden evvel ne için yaratıldığımızı bilmeliler. Bak bu dünya misafirhane.
İnşallah.
Geldik gidiyoruz. Nerede anneciğimiz, babacığımız, eşimiz, dostumuz?
Evet.
Ölüm, doğum nasıl bu dünyanın başlangıcıysa ölüm de ahiretin başlangıcı. İlk doğan bebecik anne karnındayken bu dünyaya gelmek istemiyor. Neden? Her şey güzel orada. Her şey hazır. Ama bu dünyaya geliyor, bu dünyadan da gitmek istemiyoruz. İnşallah ahiretimiz de güzel yaşarsak bu dünyadan da güzel olacak inşallah. Saygılar ve selamlar.
İnşallah. Melih ablamızın ruhuna da El Fatiha.
Elhamdülillah.